De kaçacağız yani, tam bizlik abi. Refleks.
Evet, Refleks, zeka, bulmaca, Mücadele, takım oyunu hepsi.
Anladın mı? mücadele, takım oyunu.
Tamam. İnandım tamam.
Arkadaşlar.
Kordi kapıya niye vurdun ya?
Aa! Yardım edin! Yardım edin!
Aç aç
Yardım edin! Yardım edin!
Aç. Evet, şimdi kötü bir şey yaşadık. Bu otomatik kapı maalesef ki özel bir teknolojiyle yapılmış. Seni çıkarma şansımız yok Mert. O yüzden burada kalıp kendini feda etmen gerekiyor. Dirayetli ol.
Ya.
Ben ağzımla bu arada bir şey söyleyeceğim. Cordyceps gerçekten 77 tane 40 dolarlık kitap çaldın. İyi mi ettin yani?
Gerçek hazinenin değerini bir gün anlayacaksınız.
Siktir git evlat. Çok ciddiyim. Siktir git.
Geliyor Tukan geliyor. Tukan. Tukan.
Tukan Tukan Tukan. Gel benim ol sen sisme.
Bilmiyorum.
Bir mermi ve silah yok.
Bak şemşir saklamış abla.
<laughs> Bakayım bakayım.
Aa! Aa! Aa!